Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Kanser nasıl insanın bedenini yiyip bitiriyorsa, bir trafik kazasında bir yeri ezilen, kırılan nasıl yatakta döşenip kalıyorsa, bir tür onun gibi içten içe insanı yiyip bitiren tasalanması ve gelecek endişesi ve gam taşıması dediğimiz şey de büyük bir sıkıntıdır. İçine kapanıp vesveselere boğulmak ve günlük hayatını dertlendirmek. Bunlar bu gam, tasa, endişe dediğimiz şeyden ciddi bir şekilde oluşur. Mümin insan bu hayatta işte çoluk çocuğunu hastalıklardan, sıkıntılardan korumayı önemli bir görev kabul ettiği gibi kendisi ve sorumlusu olduğu ailesinin gam tasa keder içerisinde boğulmaması için de ciddi gayret göstermesi lazım. Evet, evet. Yani tasalanmayayım, gam yapmayayım, endişe etmeme gerek yok demekle böyle olmuyor. Yani bu kadar kolay değil. Çünkü bu tabii ortamda Allah Teala'nın yazdığı kaderde insanın tasalanacağı, endişe edeceği, uykularını kaçıracağı, iştahını kaçırıp yemek yemesine engel olacak 5, 10, bin tane sebep olabilir. Yani bunların hepsine karşı Müslümanın Allah'a tevekkülüyle, basiretli yaşayışı ile, aklını iyi kullanmasıyla kendinden önceki insanların hayatlarından örnek alarak eski hayatından kendisine ait yıllar öncesindeki birikiminden istifade ederek yani bu dünyada e, tasalanıp da kahrolmaya e, kendini helak etmeye değecek bir şey yok aslında dik durursam erimem demesi gerekiyor. Özellikle de ben mübarek genç kardeşlerimin ümmeti Muhammed'in yarınları olan bu güzel kardeşlerimin böyle bir tasa ve keder içerisinde olmalarının kendilerini erken yıpratacak bir yanlışlık olduğunu hatırlatmak istiyorum. Genç bir kızın evliliği üzerinde tasalanması, genç bir delikanlının ben ne ederim bu dünyada işsiz kalırsam demesi mesela, mesela. Evet bunlar büyük bir sıkıntı örnekleri ama yani bu dünyada Allah kimi çaresiz yalnız bırakıyor ki kim kendisini bu sıkıntıların içerisinde nefessiz bırakıyorsa bile bile bindiği dalı kesiyor demektir. Yani buna karşı dik duruşlu, hazır, Allahu Teala benimledir. Bir Müslüman olarak ben buna bir çözüm üretirim. Böyle sabahlara kadar uykusuz kalmama gerek yok. Bu yüzden sigarayı tüttürmeme gerek yok. Bu yüzden beni zelil edecek, onursuz duruma getirecek bir konuma düşmeme gerek yok diye düşünmelidir. Şüphesiz yani mümkün olduğu kadar da e, duaya sarılmalıdır. Mesela böyle e, bir hastalık haberi bekliyor, işsizlik var, e, yaşadığı ülkede sorunlar var, akrabalar arasında sorunlar var. Yani tasalanmayı, endişelenmeyi, huzursuzluğu getirebilecek sıkıntılar olan kardeşlerimiz sık sık şu duayı yapmalıdırlar. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallah rabbul arşil azim. La ilahe illallah rabbus semavati ve rabbul ardi ve rabbul arşil kerim. Bu çok mühim. Bunu sık sık sabah, akşam, öğlende, namazlardan sonra dua ederken sinirlenince demelidirler. Ondan sonra la havle ve la kuvvete illa billah. Çok çok bunu söylenmeli. Allahümme inni e'uzu bike minel hemmi vel hezeni. Çokça tekrar edilmeli. Yani bunlar insana manevi güç katar. Bunları söylemesen de ıslık çalsan ne kazanacaksın gibi de bu açıdan bakmak lazım. Müslüman bir insan e, bu dualara sarılmalı bir de onu kederlendirecek şeylerden uzak durmalıdır yani mesela filan e, haber trafik kazası ile ilgili bir haber ya da hava durumu ile ilgili haber ya da döviz kurları ile ilgili bir haber seni endişelendiriyor ne olacak ne yapacağım ben diyorsun ama her saat başı da hatta her yarım saatte bir o haberi izliyorsun örnek olarak bunu zikrediyorum. E ne oluyor? Sen yaranı kaşıtıyorsun devamlı. Yani bu ortamı, bu kulağına gelen bilgi akışını bir miktar durdurarak kendini rahatlatabilirsin aslında. Dünyanın bütünü ne ki? Kendisi ne kadar kalıcı ki dünyanın bunun içindeki dertler bende ne kadar kalacak diye düşünmek lazım. Bir de genç kardeşlerime çok bunaldıkları zaman bir imtihan stresinden, okuldaki bir durumdan, anne babası ile ilgili bir durumdan artık yani mesela başının 20 kilo olduğunu zannediyor. Yani şişmiş şişmiş başı da betonlaşmış gibi zannediyor. Böyle elini duvara burası geliyor. Heh, tam bu durumda kardeşlerime tavsiyem şudur. Güzel bir abdest al. Ne kadar uzun sureler biliyorsan o kadar uzun sureler okuyarak ve rükûde secdede yedişer kere Sübhane Rabbiyel E'la ve Sübhane Rabbiyel Azim hani secdede Sübhane Rabbiyel E'la e, rükûde de Sübhane Rabbiyel Azim yedi kere bunları söyleyerek iki rekat namaz kıl yeni abdestle ve bu şekilde göreceksin ki Allah seni rahatlatacaktır. Allahu Teala'ya daha fazla güveneceksin. Yani bu dünya uğrunda olmaya değecek bir dünya değil. Bunu anlayacaksın bizin Teala. Ne iyilikleri, ne de kötülükleri, ne acıları, ne mutlulukları bu dünyanın sonsuz değilmiş meğer ki. Bunu çok rahat bir şekilde anlayacaksın. Allahu Teala içine bir rahatlık rüzgarı Gönderecek, rahatlayacaksın. Bunlar güzel kardeşlerim. Tahminen söylenmiş şeyler değil. Allah'ın izniyle yüzlerce, binlerce kere Allah'ın dostları tarafından denenmiş şeylerdir. Ve ikinci olarak da hani önce bir dua'yı dedik, sonra namazı dedik. Şimdi üçüncü diyelim buna. Üçüncü olarak da şöyle neresinden biliyorsan Kur'an-ı Kerim'in e, yalnız bir yere geçip sesli bir şekilde Kur'an-ı Kerim oku. Bir sayfa, beş sayfa, on sayfa ne kadar okuyabiliyorsan Sadakallahu Azim dediğinde yani baş ağrısı dahil ciddi bir rahatladığını göreceksin inşallah. O zaman anlayacaksın ki sadece dünyayı dert edinirsen dünya seni eziyor, eziyor, pestilini çıkarıyor adeta. Ama dünyayı ilave bir konu, asıl konu olarak da ahireti, cenneti kazanmayı, Allah'ın dostlarıyla beraber olmayı hedef olarak önüne koyduğun zaman yine dünyayı yaşıyorsun, yine para kazanıyorsun, yine mutlu olacak işler yapıyorsun ama bu sefer dünya seni ezemiyor. İşin özeti bu genç kardeşlerim. Rabbim kalbinize huzur, afiyet ve esenlikler indirsin. Selametle ve musibetsiz bir hayat yaşayarak bu dünyada mümin onuruyla mümin üstünlüğüyle yaşamayı sizlere ve bizlere nasip etsin. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.